Derya'ya senin adına söz verdim. Onu ele vermeyeceksin.
Yalvarırım yardım et bana. Ne olur. Yalvarırım. Hapse girmek istemiyorum. Kurbanınız olayım. Yalvarırım yardım edin. Yalvarırım ne olur.
Ben kız herifi baba bildi.
Bu geçerli bir sebep değil. Tamam mı? Bak polisi aramamız lazım.
Hayır!
Hayır, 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 hayır. Beni koruyacağım seni diyorum bak.
Hayır! Hapse giremem. Giremem.
Karışma, tamam mı?
Derya sen kaç kişiyi uçuruma sürüklediğinin farkında mısın şu an?
Sen ne anlarsın ya? Erkek değil misin? Sen benim yaşadığımı ne anlarsın?
Biraz hukuka, adalete, biraz bana lütfen güvenin.
Sen o kızı ele verirsen cinayeti ben üstleneceğim.